Ses bir iki.
Ay hoştu lan.
Bu arada sesim bir tık şey, bunu bir uyarı olarak geçeriz. Sesim videoda böyle çok gür çıkmayabilir, bu şekilde çıkabilir, sessiz kalabilir, kısık kalabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bunu bilerek izlerseniz çok sevinirim diyorum. O zaman hazırsanız videoyu başlayalım. Bunu bir dipnot geçsin, kafamız rahat olsun. Vallahi bak. Demez abi mikrofonun sesi kısık abi, Allah aşkına seni duyamıyoruz abi değil mi? Bağıramıyorum çünkü. Her neyse kısık bir başlangıça, hiç alışamadığım bir şekilde bir başlangıç yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Barış Can. Yepyeni Manyak Psikodelik bir videoyla siz güzel izleyicilerin karşısındayım ve dediğim gibi sesim biraz kısık, bir tık kısık yani. Yani normalde biliyorsunuz ki ben ameliyat da oldum, o da oldu, bu da oldu. Bir sürü şey yaşadım yani. Ertesi günde bir şekilde sizlere video yetiştirdim, kanala koydum. Ama bu sefer ciddi anlamda böyle bir otuz dokuz kırk derecelik ateşi gördükten sonra el ayak kaçtı yani üstümden ve yemin ediyorum yataktan çıkamadım. Bildiğiniz böyle yirmi yirmi dört saat falan yani bu şekilde yatakta kaldım yani. Test mes falan yaptım bu arada. Korona değil, bilgi dahilinizde olsun. Ondan yana bir sıkıntı yok. Bunu sıkınca bir süre rahatlatıyor aslında. Bir on beş yirmi dakika rahatlatıyor boğazımı. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Valorant videosunda olacağız. Çünkü o çok sevdiğiniz Valorant'a gece pazarı geldi. Gece pazarındaki olaycımızı biliyorsunuz. Oyunun bize verdiği çeşit çeşitli kartlar var. Bu çeşitli kartlardan random random skinler çıkıyor. Bizim ekibe de aynı şekilde oldu. Bir önceki video contentinde yaptığımız gibi content yapacağız. Gene hepimiz göstereceğiz ne kadar V P ettiğine bakacağız. En fazla V P ve değeri sahip olan kişi hiçbir şekilde buna katılmayacak ama diğer dört kişi sizlere yapacağımız çekilişi karşılayacaklar. Bu video özel on tane bin iki yüz V P çekilişi olacak ve bu arkadaşlar da bunu karşılayacak. Yani ben en fazla bana çıkacağını düşünüyorum. Çıkmasa da canınız sağ olsun. Umurumda bile değil. Her türlü sizler için harcarım. Yapmanız gereken videoyu beğenmek, yoruma Instagram isminizi yazmak ve beni Instagram'dan takip ediyor olmanız gerekiyor. Zaten abonesinizdir kanala. Bunları yaptığınızda otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Bilgi dahilinizde olsun, çocuklar yanına geçiyorum. Başlayalım artık.
Ben açamıyorum.
Oğuz salağa dayanamadı, açtı. Ben de salağa dedim ki yani sanki dedim o on bin aman elli bin V P'm var da hadi gece pazarı açılsın da hadi ne çıkacaksa hemen seçeyim kafası olacak zannetti. O da bunu gazına gelip açtı. Hangi skin'i açtın? Neyse birazdan ekran açtığında göreceğiz zaten Oğuz. Teşekkürler. Ben başlıyorum.
Başla kardeşim.
Evet abi sendeyiz.
Geldik geldik yayına dur.
Bakalım sende ne var?
Kardeşim bir.
Aa sarı yok.
Bu ne lan?
Ego Ghost. Ego.
Bende niye sarı yok?
Sende sarı yok. Sarı gelmemiş.
Abi bende de yok.
İki pembe, iki mavi. Şu üç mavi.
Seninki bayağı leş gelmiş bu arada. Ben onu söyleyeyim de ben.
Bu ne oğlum?
Sen
Ay sen biraz kötü gelmiş bu arada.
Bu ehmeh.
yani mor olmayı hak etmez onlar.
Ehmeh yani. Oğlum, oha indirimi çok iyi gelmiş bu arada o Ghost'un. İkinci Ghost'un indirimi bayağı iyi.
Yüzde kırk sekiz.
İkinci Ghost alınır, fena değil gene.
Aynen o çekilir.
Oğlum.
Oğlum baksana.
Convex Bulldog. Uzun zamandır istediğim Bulldog bak.
Bu ne lan?
İstediğim. İstediği buldu abi, baksana vallahi için. Şu kepazeliğe bir şuna.
Her zaman istediğim operatör.
Şuna bir bak. Dünyanın en iyi operatörü bu arada.
Aha Akıncı fan yok lan.
Hep bir Akıncı Phantom'um olsun istediydim.
<laughs> Sanki
Göl güzel gibi ama
Şimdi ben ben bu videoda şey dedim.
rezil ötesi ben o kadar söylüyorum.
Gene dedim çekiliş yapıyoruz. on kişiye dedim bin iki yüz V P. Bu en fazla olan kimse bu değer olarak o dedim kazanacak dedim. Diğerleri dedim ödeyecek. Ulan bakıyorum da ben zaten kaybettim gibi geliyor. Ben hesaplıyorum.
sen zaten kaybetmişsin ben söyleyeyim.
E, sağ ol sağ ol.
Ben hesaplıyorum.
Sen, evet, seni hesaplamayla bile gerek yok.
Baştan içerideyiz şu an.
Ben gene de hesaplıyorum. Bir dakika. Neyse tamam aç. Ekran aç.
Gösteriyorum.
Aç.
Bak bak sarı var Burak'ta.
Abi sen de.
İşte sarı var.
Evet.
Dur. Bir.
Buna bin otuz ikilik geliyor.
Kış harikası.
İndirimi kötü ya bu yok.
Bok gibi.
Tamam.
Çok kötü.
Sarıdan vay sarıyı
Bak ters köşe açıyor.
Sarıyı, sarıyı sana bırakırım.
sakladı bak.
<laughs>
Oy.
Iiii.
Oğlum <laughs> nasıl yani?
Ama o, yani eh, meh işte.
Saçma.
Ya.
Bu arada bu kazandı galiba.
Bu
Bunun iki tane eşyası bile geçiyor zaten. Bu arada çok kötü.
Hıdıdı.
Çok kötü.
Abi bu
Ya.
Kış
bıçak daha kötü gelemezdi galiba.
Oho.
Evet.
sekiz bin
Evet daha kötü gelemezdi.
Bıçak daha kötü gelemezdi.
sekiz bin yedi yüz seksen dokuz.
Tamam. Ya, Mami aldı ya galiba.
Yani daha kötü gelemezdi.
Ya görmeden ben Mami içime doğdu ki Mami alacak.
Bende de sarı vardı ya.
Değil mi?
Oğlum sekiz bin yedi yüz seksen dokuz az değil.
Oğuz aç.
Oğuz'unkine bakalım gerçekten.
Abi şu mağazayı da dahil etsek, şu mağazayı da dahil etsek ben geçerim her türlü.
O yağmacı bıçak gelmiş lan.
Yo yo.
Oğuz malı açtı bence saymayalım.
Neyse bas bas karda.
Perde bas.
Kapat. Kazanamadı zaten. bir, iki, üç.
Kapat kapat. Gitti gitti.
Abi şu
Sağ ol.
Güzel bir şey de yok.
rezile hep senin yüzünden abi.
Güzel bir şey de yok. bir, iki, üç, dört, dört, beş, beş, yedi yüz falan.
on üç orta güzel.
Onun şortu güzel. Gerisi aç mami.
Kardeşim hemen.
Rezillik ya, başka hiçbir şey değil.
Gerçekten alt tarafı yapacağın şey belli. Açmamak. Onu da açtın ya. Mal.
Allah'ım ciddi misin? Oho!
Ney lan?
Barış abi sen
Ne oldu lan?
Kardeşim burayı sayarsak bende de iki sarı var bu arada reise.
O ne lan? Refah.
<laughs>
Alalım da ülkenin refah seviyesi yükselsin. Başlat.
Kardeşim ben
Oo.
sekiz bin yedi yüz
zaten
Aldı lan bu. Aldı bu.
seksen dokuz.
baştan başlayayım.
Çok çok iyiydi.
Bende üç pembe var.
bin beş yüz kırk dört.
Guardian.
İyi başlangıç.
Kötü. Kötü gardiyan ama.
Hep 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 Barış'tan az önce gördüm dedim ki
Oho.
Bu ne abi?
çok istedim bir an bak gördün mü? Keşke başka bir şey dileseydi Allah.
iki bin.
Ha.
Bak az önce
beş yüz otuz üç.
iki bin beş yüz.
Barış'tan yine gördüm. Allah belasını.
Bu, bu arada haksızlık, ikimize de aynıları geldi ama. Bu Marshall, bu Marshall
üç bin altı yüz.
Bu ehme, ehme evet.
eder.
Ehme, ehme. Allah be.
Ama güzel Marshall bu arada o.
Etmez.
Buradan ne gelecek lan?
Ne gelirse gelsin dört beş K falan gelmesi lazım.
Kötü gel, kötü gel, kötü gel.
Asil.
Hayvan gibi indirim ver düşük olsun.
Asil geldi sana, izle.
Sihirbant geldi.
Ha.
Galiba Mami aldı.
Oy. Yo yo
Bunu Barış abi
Bunu çek.
sen al.
beğeniyordu.
Bunun, bunun bir çekilmesi var.
Sende yedi bin yedi yüz yetmiş dört var.
Aldım ben. Öde.
Aç.
Öde.
Sen mi kazandın Burak?
No pain, no pain sen aç lan bir de ekranı.
Evet. Ya no pain açsan olacak, açmasan olacak.
Abi ben telefondayım ya, açamıyorum.
Nasıl telefondasın?
Allah.
Az önce telefondan mı oynadın?
Hesaptan mı çıktın?
Yok, telefonda sesleri.
Telefon, telefon.
Çoğu şey
Tamam.
Aynen Oğuz.
açık, hayır, çoğu şey
Hayır.
Telefonun kamera, telefonun, telefonun, telefonun kamerasını aç.
açıklardı çünkü telefon oynamış olsak.
Aynen.
Bilgisayarın ekranını göster.
Tamamdır abi.
Hayır inanırdım telefondan gördüm.
<laughs> Ulan no pain, dur
Şey açıklardı aslında o.
Evet.
dur. Şu masanın üzerini bir tanıtsana bize. Masanın üstünü bir tanıt tanıt. Rampage, rampage.
Öyle şey.
Oo, mining yapıyor çocuk yan tarafta.
Oy.
Ne diyorsun ya?
İyi.
Sola bak.
Abi sol yatak ya abi.
<laughs> Soruya tarlası yoldan adam kayısı.
Allah.
<laughs>
Abi,
Ha.
Açmış Radiant krizi.
Tamam tamam, bu da kaybetti.
Aa soldaki aa yamacı guardiyan.
Dur dur bir sabit tut.
Oğlum dur dur he.
Ha.
Sabit tut.
Yavaş yavaş tut böyle.
Ha, kazanamaz. Aa, Burak kazanır.
Yok.
Abi bundan da olmaz. Bundan da olmaz.
Hayır ben de.
Burak şerefsizi kazandı ya.
Tamam Yiğit, ben senin yatağının halini yatağın halini gördüğüm için seninkini de ben karşılıyorum Yiğit'ciğim.
İki şerefsiz olduk durduk yere.
<laughs>
tamamdır abi.
Allah senin belanı vermesin. Tamam tamam hadi boş. Çok boş yapmayalım. Buna da okey diyoruz. Yani şuna bak, ben zaten ama bende bir haksızlık var.
Bence de.
Ben oyunu zaten yüzde doksan itemi skinini aldım ki. O yüzden bana bir şey gelmiyor.
Da, bende de aynı işte, benim de kötü.
Abi bırak, bırak da
Ama nasıl geldi bilmem.
Senin yüzde doksan skinin ne geldi lan sana?
vermesin sana.
Ay gene fazla var ama diğerlerine göre.
Ne geldi ne geldi sana?
Bana... Oğlum benim nasıl yüksek oldu?
Sende kaç tane?
Kış harikası, baston şeker var.
Sende kaç tane skin var lan? Bir daha artistik yapıyorum bende de çok fazla var diye.
Nereden göreceğim ki?
Göremezsin. Vandal'a gir bak, beşi geçmiyordur sende piç. Bak.
on dört.
Yo Barış abi. Barış abi bugün saplamaya
Vandal senin on dört mü?
Evet.
programlanmış. Bugün hiç dokunma.
Tamam, o on dördün üç tanesi gelişebilir, diğerleri sezondur.
Bak R G X, Asil, Champions, Gaia, Köken,
Oğlum bende de on beş varmış lan.
Pardon üç değil dörtmüş.
Ufkun Sınırı, Yağmacı, senin matematik hocanı.
Tamam beşmiş. Tamam altı.
Aa ne kadar çirkinleşmeye başladı ya.
Koleksiyona gir. Gir koleksiyona.
Ne?
Koleksiyona gir.
Girdim.
Bıçağa tıkla. on altı. Bakmaya gerek yok bence.
Ya burada hesap, hesap kapıştırıyoruz ya.
Operatöre gir.
Onda almam. Bir tane var yeter.
Bu bile fazla sana. Klasiğe gir. Bırakalım bence burada artık konuyu.
Yani ben diğerlerine göre fazla dedim. Şimdi niçin gene niçin gene
Nereden biliyorsun
Ya ya hiç dokunma.
saplama modunu açtık?
kardeşim?
Hiç dokunma.
Sen ben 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 bugün ben bunu bunu susturun.
Barış, Barış abi şu anda he de geç.
Bunu susturun. Ben bugün buna gıcık oldum bak.
Saplamaya programlanmış oğlum. Vallahi baş edilmez.
Bugün ben buna gıcık oldum.
Hayır saplamaya programlanmış şu an Barış abi.
Bende
Çok
Oğlum ben buna gıcık fena
otuz altı
seni geç.
gıcığım.
tane otuz altı tane bıçak var. S**tim belanı ha senin.
Baksana ne kadar gergin.
otuz altısıyla Burak senin portreni çıkarır ha.
Ben
Her neyse gene giren bize oldu. Yapacak çok da bir şey yok. Hızlı bir şekilde o zaman maça geçelim diyorum. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Temiz burası.
Burada bir var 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 var.
Ben bir hamamı kapadım olsun. Boş ver hamamı.
Abi yanıyor orası ama.
Lan ben yanıyorum. Koyayım.
Senin için.
Hamam bıçlıyor, hamam bıçlıyor.
Aa bıçak atıyor. Bıçak atıyor.
Ne yaptı bu?
Vur abi hop.
Mal bombayı da atamadı salak.
Allah. Aa şey, smoke içi smoke içi çıkıyor.
Ananı avradını. Ben nasıl tek yedim lan?
lamba girdi.
otuz otuz dokuz on bir vurdum.
Ah lamba.
Mevta.
Ay.
Oy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne güzel vurdun lan.
Aa!
O vuruşu şansa bala attığını kanıtladı o duruşu.
Hayır lan. Ne alakası var?
Ay bir şey atıyor.
Yok.
Atmayacağım hiçbir şey.
Bomba dostum yolda.
Lan robot nereye gittin mal?
Abi robot bana doğru geliyor ama.
Tamam.
Eee halen Valorant mı?
Abi şu an terörist.
Temiz burası.
Av vakti.
Abi.
Silah düşüren yok mu? Döndüler mi?
Ben
Her,
Dolduruyorum.
adamda ghost var.
herke, hepimiz buraya mı geldik?
Burası burası yok.
Gel be ya.
Adamlar B'ye gitmiş.
Döndü. Hepsi döndü.
Eyvah ya. Vallahi bu çok kötü oldu.
Sen niye short aldın abicim?
Bilmiyorum ki abi.
Solla solla.
Spike yerleştirildi.
Aa!
Bak sağda beraber çık.
Vurdum.
Bir düşman kaldı.
Nasıl ölmedi ya?
Yanımda kimdi? Beraber can verdik. Çok iyisiniz.
Bekle içeride adam.
Mami side'da. Backside.
Solumda Barış.
Tüp olabilir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal be.
Helal
Nerede bomba?
dört vurmuşum adama.
abi. Eline sağlık.
Helal be. Çok iyi.
Ölmedi.
Allah'ım hasta halimle bile oynuyorum ya. Ben başka bir şey söylemiyorum ya.
Sana bir şey demek istiyorum abi. Çok iznin varsa.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Çok iyiyim. Biz bizim salağın ne aldığını gördün mü sen?
Sen gerçekten çok iyisin.
No Pain ne aldı biliyor musun?
Gördüm gördüm.
Short almış.
Kayada çatlağı bulduk.
Short kısa çifte almış P U B G'de.
Şimdi tutunup tırmanalım.
Sonra gitti klasik yer değişti. Solumuzda adam.
Spike yerleştirildi. Ne görecekler?
Abi sol yakın lan.
Dolduruyorum.
Vurdum.
Ala, arka arka tarafta yetmiş dört vurdum da çekti galiba.
Ana ana.
No pain C at.
Ya yüz on yedi vurdum. yüz on yedi vurdum.
Sağa.
Sağın, sağın no pain.
Cihat, Cihat.
C at lan, kör at.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı satayım ben.
Oğuz bu çaresizliği.
Evet.
Mermiyi nereden duyduğumu algılayamadım biliyor musun?
Yok değil mi orada kimse?
Duvarı kırdı yine biri.
Yo kırmadı, kırdı. Attım smoke'unuzu oraya.
Kırdı kırdı.
Tut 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 tut.
Bomba attı.
Dolduruyorum.
Biri var. Heaven'a ulti attı
Bana nasıl
Sayıda mı geldi lan?
adam.
vurdun lan?
İyileştiriyorum.
Heaven'a değil de galiba lamba attı ya.
Adam Heaven'a ulti attı.
Heaven değil.
Eyvah. Hamamdan geldiler.
Galiba
Düşman
O ne lan?
G G.
Omen öldü.
Aldım da. Aa.
Ay.
Omen'i çok güzel vurdum.
Evet.
Güzel.
Evet.
Ultin var atabilin gördün. Geldi üstüne.
Bir düşman kaldı.
Harika.
Okey lan.
What the fuck?
Güzel.
Ve oynuyoruz ve boyunu.
Breach oldu da diğerleri fena.
Oğlum bunların hepsi ejder, ejder, ejderhası var bunların hepsinin.
Ananı satayım. Bunlar çete herhalde.
Tek tabanca.
Bunlar buzu kırıyor yine.
Ya yine mi kırdılar oğlum? Bu duvarı bir kere sağlam görmedim ya.
Bomba dostum yolda.
Barış abi smoke at.
Boş mu abi?
Boş boş.
Burak senden flash isteyeceğim.
Tamam.
Sahtekar öldü.
Güzel.
Sol, sağdan atacağım istediğinde.
Tamam.
Ananı satayım. One tap. Yedim. Aynen.
Abi site geçmiş olma ihtimali var mı?
Sağ sağında. No pain sağında. Bir, bir kişi daha var.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Harika.
Benim ben
Kaldı üç.
Barış bir kişi daha vardı orada.
Ne?
Vardı orada. Aha sen ultiyi atamadın elinde.
Aklım elimde patladı.
B'ye gidecekler bunlar.
Atayım mı ulti?
Atsana bir.
Long.
Evet B.
Burak'ta var.
T P atma ihtimalleri?
Yok yok yetişemezler.
Yok. Tamam.
Son on saniye.
Lan ben kör oldum.
Bir düşman kaldı.
Helal be abi.
Nice.
Köpeği yollasana be. Kangal abi var mı?
Ya hayır hayır gereksiz. Info olmuyor ki şu an orada.
Tamam.
Bomba dostum yolda.
Mami şuraya baksana sadece sen.
Tabancam var orada.
Bunlar çok değişik oynuyor ya.
Ben arkadan- Evet.
Aa bir boost. Boost. Bir şey diyeyim, ultim var. Ben ne yaparım biliyor musun abi oraya?
Bak.
Aa, hamam hamam.
Bekle.
Tamam var.
Hamam.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
İyi durumdayım ben.
Üstüne gittim lan. Bu silahı alayım şuradan.
yüz yirmi iki Omen abi.
Lan!
Gel geri koruyorum.
Abi orada ne yaşıyor şu an?
Ben döndüm.
Patrick.
Tamam.
Bir dakika ya.
Emin değilim hamam nerede.
Benim bitti.
Bir düşman kaldı.
Benim bitti. Orada silah vardı yerde.
Hayır.
Son otuz saniye.
Son adam bende burada.
Spike B'de düştü.
Döndüm sana.
Ah Barış'taymış.
Döndüm sana. Oraya oynayalım, oraya oynayalım. Bekle bekle, kurdu bekle.
Onu satayım.
Be.
Yanıcı var Spike alamaz.
Bayağı sende ama.
Mami bir daha sende olmasın ama o adam, ben sana söyleyeyim.
Oğlum silah attı yere o yüzden.
Eyvah long'dan gelecek.
Bak geliyor.
Aa gelmedi lan. Çok iyi.
Son on saniye.
Öldü.
Ayakta kalan son oyun.
Aa kör olmamış.
Abi pik, Mami pikleme.
Vuramaz.
Ne oldu? Benim
Ben, ben
Kapan lan.
sonu canavarım bu.
korktum.
Tamam.
Kör olmamış lan style.
Ben çok korktum şu an.
Shift'i bekliyor bak, bunu da vuracak ha.
Vurur bu arada.
İşimizi biliyoruz.
Oğlum Yiğit, senin evinden olan diye bağıran kim lan?
Birbirinize güvenin. Kolay.
Ne abi?
Lan diye biri bağırdı.
<laughs> Dedem abi ya.
<laughs> Dedim. Kaç yaşında senin?
Aynen abi. altmış abi.
Böyle nasıl bağırabiliyor?
<laughs> Bilmiyorum abi.
Oğlum No Pain senin okulun yok mu lan?
Yok abi.
Burası yok. Burası yok.
Bomba dostum yolda.
Hamamı kapattım ben direkt. Sizi de bura.
Abi stack onlar ya. Dikkat etsene Barış abi.
Adam görüldü.
Aa sağın iyi.
Tamam.
Giriyorlar, girecekler.
Bu nasıl bir ortam? Ananı satayım. Bu ne?
Long vardı.
Abi önüne bir, bir yığın adam çıkabilir. Dikkat et. Ben buradan gideyim.
Hadi bakayım.
Burada yok.
Long'dan girdiler.
Hayır ya.
Vuruyor.
Nereye girdiler?
Spike yerleştirildi.
Long'dan girdiler.
Ya Allah belasını ya timing. Oğuz. İşaret atacağım yere ulti atsana. Şuraya. At gitsin şuraya.
Hay anan.
Bak silah attı yere. Duydun mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya hayır ya. kırk.
Bir düşman kaldı.
Abi at bence ulti. Güzel.
Helal olsun lan sana. Oğuz sana ne oldu böyle ya?
Abi. Abi bugün ben bir yanıyorum ya. <laughs> Bir şeyler var.
Ulan ben hastayım, ölüyorum.
Tek tabanca.
Gene hepinizden daha iyiyim lan.
Tamam videodasın ya tamam.
Yaratıklarımdan birini
Okey.
yedi altı dört sen sekiz altı bir.
görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı?
Tamam okey.
İngilizcen yok galiba, söyleyeyim. Kill that assist.
Tamam tamam. O silah çekebilir miyim? Bu gene boş yapmaya başladı çünkü.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Burada.
A'da düşman görüldü.
Onun ultisi var mı? Heaven'a ulti atabilir. Heaven'a gittim ben.
Bu ne lan?
Yiğit gitsene şuna sağa.
Orada.
Aa duvarı kırıyorlar hamamda.
Ne görecekler ki?
Evet hamam duvar kırılıyor, haberiniz olsun.
Oha hepsi orada mı?
Birini buldum.
Evet. Böyle attı Oğuz, çıkabilir.
Abi girdiler. Ben ölüyorum.
Nereden çıktı o?
İyi ne çaldım be.
Ölmedim.
Çanta yolda.
Yere ulti atıyor.
Gör.
Attı attı dur. Onu anlamaya çalışıyorum şu an.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Tamam.
Spike yerleştirildi.
Adam
Nasıl lan?
Adam gitti oraya ulti attı.
şeye mi gitti?
Ben böyle bir şey yok. Ben, bu bende yok.
Abi önümde.
Nice o.
Oğuz çözsün.
Oğuz ultiyi bugün kullanacak.
Oğuz, Oğuz çözsün.
Sağ ol. Kullanmışım be. Okey.
Oğlum ben kullandım da sakin ol lan.
Kullandı. Yeni kullandı bu el.
Dolduruyorum.
Oğlum birader lan.
Oğuz sana geleyim mi yoksa?
Duvar attı lan bir şeye.
Biri, biri var burada. Bir, bir hiç burada.
B longa adam. Longu duvarladı adam.
Bir hiç burada burada.
Mami rahat ol.
Burada, burada op var deyip dönebilirler. Ben şey yaptım. Geldim Oğuz.
Daha ölmedim bakalım.
Helal olsun lan O P.
Reyna burada.
Oğuz midde Reyna beni gördü.
Ne görecekler ki?
Burada.
Mami atla aşağı.
O ne be? Yürüyerek de vurmak ne be hatun. Yiğit de yürüyerek vurdu. Allah'ım çıldıracağım.
Döndüler.
O ne lan?
Aldı gitti. Ne yetişemeyecek galiba.
Dönemez ki.
Son on saniye.
Yetişemez bence. Ölmeyin.
Yetişemez abi bence.
Yo yo yetişemez.
Oğuz dön dön.
Dönemez oğlum, dört saniyesi var. Nereye gidiyor?
Kıramadı, kıramadı.
Neon bu bu?
Tamam tamam.
İyi.
Gram dumurban gelmez. Hadi iyi eğlenceler.
B patlayacaklar gibime geldi.
Ben Burak sana çok felaket şeyler yapacaklar.
Bomba dostum yolda.
Kaçman lazım bence.
No Pain vurdu güzel. Ulti açtı. No Pain. Koşuyor.
Oğlum helal lan.
Güzel.
Şahin uçtu.
Solda. Ananı s**eyim ya.
Kuşlam
Bir düşman kaldı.
Korku filmi mal bu.
Kuşlamayacağım. <laughs>
Evet orada. Ha.
Korktum anasını satayım ya. Söylesene Burak adam orada.
Infom yoktu bu arada. Yok yoktu, infom yoktu.
Hadi lan.
Bu yarının son turu.
İyi de şimdi.
Beklemedeyim. Ben vurayım mı yerine?
Dikkat!
Ha.
Odaya kaldırdım ulan Mami beni.
Kaç.
Gel gel. Onunu satayım.
Mami.
Ananı satayım.
Oo.
Görevin daha bit.
Oğlum adam gardiyan God bu ne lan?
Ne kaçırdım? Eğlenmeye hazır mıyız?
Barış abi çok sinirlendi. Dur.
Çanta yolda.
Omen site'da Mami.
Nereye gitti?
Tamam tamam.
Kabus bitti.
Öldü helal.
Tamam. Başka? Bir daha var değil mi?
Tamam da var ikisi de.
Galiba. Galiba. Aha ikisi de önünde abi.
Bekle, sakin oyna.
Ne?
Ne? Ne?
Ayakta kalan
Ya.
Burak abi?
son oyuncu.
Gördün mü Yiğit?
Oha!
Mami.
Ben kötü oynadım.
Kardeşim artık life game zamanı. Kendini gösterme vaktin geldi. Tamam mı?
Bir düşman kaldı.
Bak.
Son otuz saniye.
Bak şu an oyun sana bakıyor. Sakın heyecan yapma.
Dursan bir mal.
Heal'ım var.
Sen çok kırıcı olmaya başladın bu
Bekle, heal'ını bekle.
Evet üç
Yük
videodan sonra.
saniye.
kalmadı.
Mami eğer onu kurdurtursan öleceksin. Ultisi geliyor çünkü.
Vurmadı. Yavaş oyna.
Oğlum heyecan yapma lan. Adam kuramadı bu arada, bir şey değil mi?
Bekle bekle.
Son on saniye.
Shoulder falan at.
Tek tabanca.
Mesela.
Helal.
Ya işte o zamanı gelmişti artık.
Bu arada
Böyle bir şey istiyorduk.
Şifacıdan fazlasıyım.
Yi Yiğit'in bağırdığı yer var ya, o adam Mami önünde bir tane beni tutturamadı.
Taraf değiştiriliyor. İş yok be Sage.
Beni vuruşunu görmen lazım ama.
Bize gerek.
Sola bak.
Sol boş muydu?
Sol boş. Sağ boş, evet.
Bir smoke'ları düşeyim.
Bomba dostum yolda.
Ve hiç info yok.
Smoke'ları. Bekle, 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 bekle.
Hemen abi.
Solda Barış.
Dolduruyorum. Şahin uçtu.
Girdim. Şurada.
Bekle.
Şahin uçtu.
Atladım.
Backside'a attım.
Tamam aldık ya burayı.
Backside boş.
Bariyer kuruldu.
Kur.
İçeriye. O bende değil. Bende değil. Burak sende.
Burak'tan.
Buzu kıracaklar. Dikkat edin.
Spike yerinde.
O No Pain orada biri vardı.
Evet iki kişi.
Dolduruyorum.
Tam H S'ydi o.
Önüne smoke attım. Attım smoke'u önünüze.
Ya hayır ya, altmış vurdum.
Oğuz sana heal atabilir miyim?
Ulan fark etmedim bile.
Atamayacağım. Bur Oğuz gösterme bir. Be.
Mama abi niye öyle kullanıyor şeyi ya?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı satayım, onu da vururdum. Mousepad gitti lan.
Şahin uçtu.
Lan!
Kör oldu.
Gör.
Arkası dönüktü. Ya ben çok kötü oynuyorum, çok çok.
Bu adamın bana vuruşları, yok elimde flash'ına kandım benim atam da. Bu adamın bana vuruşları ve Mami karşısına çıktığında vuruşları.
Kendi de istediğine göre oğlum.
<laughs>
Yani yapabiliriz bence bu işi.
Aha.
Burada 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 burada.
Aa burada burada burada.
Yakındı.
Ben vurdum adam, vuramadın mı sen?
Gerçekten mi?
Hep vurdum seksen.
Vurdum.
Ne?
Ben <coughs> ben de vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl vurdum ben?
Kaç vurdun oğlum adama?
Ben de vurdum da yirmi altı vurmuşum. Gıdıklamışım herhalde. Ama hiç fikrim yok. Beklesen üstüne gelecek zaten. Kill arayacaklar. Silah düştü. Öldüm.
Tertemiz.
Ya öyle ama ya.
Ulan ne güzel head vurduydum ya. Aa, aa, aa.
Zırh almadığım,
otuzda ben vurdum.
Oturmaya gelmedik.
zırh almadığım için adam yardı beni biraz orada ya.
Daha işimiz var.
Barış abiyle ben hamamdan giriyoruz, tamam mı?
Tamam.
Siz şeyden, short'tan.
Spike at. No Pain.
A, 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 A oyunu, A oyunu, A oyunu.
Oğlum. Tamam lan ben oynadayım siz o zaman istersen.
Spike atla.
Yok yok, short'tan ses lazım. Flash flash atma lazım biz çıkarken.
Al abi.
Hadi.
Sağ var.
Smoke olabilir abi, dikkat etsene.
Tamam biri yakınsa.
Ya o gerçekten. Ee, bir heaven bir şey kutu. Bir heaven bir kutu.
Beklesene abi.
Abi.
Heaven'ı smokladım. Önünüzü smokladım.
Oğlum ben flash yemişim, yardım etsene.
Ayakta kalan son oyuncu.
Smoke istiyordum abi.
Aa.
Spike A'da düştü.
Adam nereden geldi lan? Bakamadım bile.
Onu da vururdum. Eğimime sokayım.
Bize çıkışlarına bak. Oğuz'a çıkışlarına bak adamların. Adam Oğuz'a bombotla çıktı. <laughs>
Hı.
Oğuz.
Efendim abi.
Oğuz.
Abicim orada önümüzde dibimizde fight var. Sen niye smoke'a geçiyorsun? Ya da at direkt smoke'a gitsin.
Abi
Ne yapıyor lan o?
hiçbir şey anlamadım abi biliyor musun?
Arkaya biri baksın.
Arkaya bak.
Arkam var backside.
Arkadan bir vardı biri.
Öldüm.
Yo yo bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Can versene Burak abi.
Yo ölmedim.
Burak abi can.
Aa short geldi, short geldi.
Şu an dur.
Omun short.
Omen.
Helal lan. Tamam hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Helal.
Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
Tamam sal.
Son düşman temizlendi.
Ay.
Oğlum ben anlamadım bir şey.
Breach, Breach ultisindeyken Reyna'ya öyle bir vurdum ki.
Sana ne oldu Barış abi?
Sürümün peşine takılın.
Ben niye iki saattir adam vuramıyorum?
Bizi düşmana götürecekler.
Salağı nasıl öldürdüm ama havada.
Neden?
Oğlum ben buraya geçtim geçeli adam vurmadım ha. Aa, akil dengem yok ki.
Bana güveniyor musun?
Ha.
Şey deneyebilirsin istersen Barış. Bol atmadan adam hookah'ya hızlı hızlı uç vur.
Sabaha kadar. Bomba dostum yolda.
Şu smoke bir geçsin. Ben bir abi düşeyim abi smoke direkt.
Ama abi o nasıl çalmak ya?
Biz giremeyik, biz giremeyik, bekleyin.
Bak orada çıktı harbiden.
Solda mı? Kırdı orayı.
Bir çık, git puşla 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 şuraya geç, şuraya geç. Şuraya geç.
Paralandı.
seksen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çık site'den çık.
Bir düşman kaldı.
Gerek yok tamam.
Tutaramaz.
Tamam mı? Çözemez zaten. Oğlum var ya orada bir site'den çıksaydınız.
Allah Allah, ben beş saattir adam vuramıyorum ya. Solda.
Bir dakika.
Bomba dostum yolda. Spike bende.
Şu spike'ı ben bir attım geri.
Solda diyorum.
Aa, o adamın
Spike A'da düştü.
Ne yaptı bu karı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
atarlı attım cidden atarlı ya.
Harbiden.
Koşarak vuracağım, başka bir şey yok.
Silindi.
Tamam.
Üçü yerde. Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
Barış abi. Artık senin zamanın geldi.
Son otuz saniye.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Baba sola kaçtı. Ne yaptı lan o?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Barış adama yetmiş vurdu.
Tamam. İşaretleyeceğim abi. Yapma. Çözdü. Yok çözmüyor. Tamam. Yarıda.
Yarıda.
Ne?
Ne kadar hızlı çözdü onu
Çok hızlı çözdü.
Mal anasını satayım yaradaydı ya ama mal Mal çocuk yani.
sorulur. Herkes akıllı olsun.
Bilmem.
Bırakmadı değil mi?
Evet. Tamam bekle. Dediklerimi smoke'la, dediklerimi smoke'la.
Agresif tam Bekle.
Gelecek Barış adam. Onu atıp hep arkasına geliyor normalde. Asıl ya. Wallbang vurdu.
Orada mı var?
Barış Spike'ı al.
Spike bende.
İki tane City. Ne yapar daha onlar orada ya?
Dikkat et.
Sağda sağda.
Allah'ım delireceğim. Çok saçma ölüyorum.
Kalan son oyuncu.
Dikkat!
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal be abi be.
Adam algılayamadı.
Evet.
Çok iyisin abi. Helal.
Ne yaptı lan o mal?
Helal.
Fırsat bu fırsat.
Hadi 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 hadi.
Yine aynısını yapabiliriz isterseniz.
Ne yaptı lan o mal?
Gördün mü sen? Sen de şaşırdın.
Anlamadım ben de.
Mal oldu atamadım Barış adına mı? Dedim ne yapıyor acaba?
Buradan sokarım.
Orada olabilir. Orada.
Biri, biri
Can çalmış.
Tutabilir acaba belki.
Sakın.
Öldü. Atıyorum smoke düşeceğim.
Burada burada burada. Burada. Omen de orada. Omen backside, Omen backside.
Ben gireceğim ya. Koş.
Yo burada yok.
Işınlandı çıktı o zaman.
Ya oğlum.
Orayı kapattım. Arkada Odin var. Odin var.
Ares'miş.
Ölmeyin.
Yük bitmiş.
Ya çıktı çıktı çıktı.
Bir nereye atacak?
Bu kadar gelir muhtemelen.
Ananı satayım vuramadım. Long. Long T P oldu.
Kaçamadım.
Sessiz. Ya.
Yok gibi.
Döndüm ben.
Smoke'ları düş dersen düşerim şu an.
Ben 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 lurkliyorum, ben lurkliyorum.
Şeyi at. Spike at.
Dönün ben T P atacağım buradan.
Slow attı buraya.
Atacağım. üç, iki, bir.
Girdim infosu yok. Girdim arkasında infosu yok.
Hamamın infosu var mı?
Ben girdim.
Hamam infosu yok, hamam olabilir. Var mı?
Yok boş. Boş boş boş.
Can var mı?
Attım smoke. Düştüm.
kırk vurdum sadece. İkisi daha city.
Barış bekle, dört saniye cam var.
Bence pushlamayın hiç. Şu an hiç gerek yok.
Hadi be.
Dön, dön,
aynı yer, aynı yer, aynı yer.
Can al, can al.
Bekle. No pe Oğuz dur orada. Bu ne? Spectre tamam dur.
Anomaliyle vursana. Go. Çık şimdi. Koş.
Ne diyorsun
G
Yanlış.
ya?
G.
Saldıranlar kazandı.
Kaldır bir de beni yerden.
Görevin daha bit. Ne kaçırdım?
<laughs> Ulti atıyor.
Ultiden ultiye geçiyordum vallahi. Kardeş. Yok bu oyun hasta hasta oynanmıyor ya. Arkadaşlar gerçekten fark ettim ki hasta hasta bu oyun oynanmıyormuş. Onu fark ettim. Hızlı bir şekilde toparlayacağım kendimi dediğim gibi. Kaldığımız yerden güzel bir şekilde devam edeceğim. Eğer video çok hoşunuza gittiyse tabii ki videoyu beğenip düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ve ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz de onlardan bir tanesini tıklayıp geçip onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şurada bir abone olma butonu olacak. Ona tıklayıp kanalda abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.